Merhabalar, hoş geldiniz. Günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım güzel bir güne uyanmışsınızdır. Hep beraber güzel bir gün geçiririz. Şimdi aklınızdaki kişi bu sabah, sabah enerjisi ve sabah yayınlamaya çalışacağım. Ne durumda sizinle ilgili merak ediyorsanız hemen başlayalım. Evet. Önce tabii ki anlık enerji okuması yapacağım. Hemen haleti ruhiye destemi aldım. Şu an ruh hali ne durumda? Bu sabah ne zaman denk gelirseniz, eğer yayınlandığı anda denk geliyorsanız evet sabah ve o anda ruh hali, değilse bu videoya denk gelip tıkladığınız o anda iç dünyasında neler var? Yine net cevaplar almaya odaklandım. Şöyle hemen. Evet. Özlemek. Yoğun bir özlem enerjisi var. Birilerini çok özlüyor. Hayalini kurduğu birileri var sanki. Rüyalarında bu kişiyi çok sık görüyor olabilir aklınızdaki kişi. Böyle beni izleyen dişil arkadaşlarım ise muhtemelen sizin enerjinizdir. Böyle şu an saçlarınız koyu ya da böyle kahverengi tonlarda uzun saçlarınız olabilir. Hayalinde böyle birisi var ve özlüyor. Yani dokunmak istediği, görmek istediği birisi var. İç çekiş dediğimiz bir durum vardır ya. Özgürlük, alyans. Şimdi bu kişi ciddi düşündüğü birisi. Yani özlediği kişi ciddi niyetleri olduğu, evlenmek istediği, ciddiyete gitmek istediği birisi. Ancak burada bir özgürlükle ilgili bir sorun var. Yani bunu yapabilmesi için koşulları anlamında özgür değil, ruhen özgür değil. Yani ama daha çok ne aldım derseniz, burada sanki bir yarım kalmış evli gibi beraberliği olduğu birisinden de bahsedebiliriz. Yani ilişkisi olan, ilişkide olduğu, işte illaki imza değil, imza olanlar ayrılıp, yani evlenip şu an ayrı düşenlerin enerjisini de aldım. Sanki bu kişi, özlediği kişi özgürlüğüne koşmuş. Yani ondan uzaklaşmış ve onu çok özlüyorum diyor. Eşi gibi gördüğü birisi. Üçüncüsü, bu enerji var ise sadece o kişiler alsın. Burada evli bir bağı olan birisinden bahsediyoruz. Bu kişiyi özlüyor. Özlediği başka birisi var. Fakat başka bağı olduğu için, evli olduğu için buradan özgürleşmeden bu kişiye kavuşamıyordur. Hikayelerinizde doğrusunu yanlışını yargılamıyorum. Var ise bu şekilde alabilirsiniz. Bu kişinin, çünkü kaybettim diyor bakın.
Sanki şey gibi aldım ama bu ikinci söylediğim böyle özlediği kişi ya beraberdi ya ciddi düşündüğü birisi, fakat bir şekilde ayrı düştü bu kişiyle ve onu kaybetti. Sanki dişil olan taraf veya şu an aklınızdaki kişinin özlediği kişi özgürlüğüne doğru uçtu. Kendi hayatına doğru gitti ve bu kişi, ben onu kayıp mı ettim? Bir kayıp enerjisi var. Biraz da alyansta şey vardır, eminlik vardır. Yani o benim eşim. Zaten gidemez. Zaten evli gibiyiz. Yani bazen vardır ya karşı taraftan emin olma. İmza atınca tamam. Ya da imza, resmi bir imza olmasa bile eminlik hissiyatı verildiyse, uzun süreçli bir ilişkiniz var ise böyle bir şeye girmiş ama şu an kaybettim. Acaba o şansı tekrardan onunla yakalayabilir miyim? Bir fırsatımız daha olur mu diye bu konuya odaklanmış. Evet. Sizinle ilgili ne durumda? Bakalım. Ben sizin enerjiniz olarak aldım. Hep söylüyorum hani ben kendi içsel ruh hali olarak alıyorum ama zaten siz de ilişki tipinize göre onun hayatında bir yeriniz var. Onun hayatının bir parçasısınız. Yalan, bir yalan durumu, tükenmek, kader, kalpten kalbe sohbet, affetmek. Evet, bu sanki üstteki enerji dediğim gibi sizin enerjiniz olma potansiyeli yüksek. Yüksek. Kadersel süreçlere biraz kapalı. Bakın buradaki kader kartına kitap kapalı. Gizli saklı durumlar olmuş olabilir. Yani kendini açık etmemiş birisinden bahsediyor olabiliriz. Sizi tüketmiş, ilişkinizi tüketmiş. Siz artık benden bu kadar. Daha fazla kendimi tüketemem deyip özgürlüğünüze uçmuş olabilirsiniz. Veya öyle bir enerji yaymışsınızdır. Gerçekte öyle olmasanız bile. Yani sizi tükettiğinin farkında. Aslında bir kabullenme var burada. Sen hani boşuna gitmedin gittiysen. Aslında seni tükettim ve kuracak olan da yine karşı taraf. Yalanlar söylenmiş. Bir yalan yüzünden ayrılmışsınız. Araya yalan girmiş. Çünkü gizli saklı konular var veya dediğim gibi gizli bir ilişki tipi olabilir. Ama hala biliyorum ki kalplerimiz bir. Hala koşullar ne olursa olsun, aramızdaki durum ne kadar kötü olursa olsun birbirimizi hissediyoruz. Telepatik bir bağdan bahsediyor. Böyle bir şansını tekrardan denemek. Hani deyim yerindeyse elinize eteğinize kapanmak gibi bir durum var burada. Af dilemek, özür dilemek. Çünkü yalan söylemiş, yanlış yapmış. İletişim enerjisi var. Bilinçaltında iletişim kurmak istiyor sizinle. İletişim yoksa iletişim. Çünkü haksızlık yaptım diyor. Gelelim. Evet, aslında burası eğer bu sabah ne durumda dedim ya, diyeceğiz ya daha doğrusu konumuz o. Şurası eğer yayınlandığı anda izliyorsanız enerjisel olarak aslında bir nevi mesaj almış oluyorsunuz.
Detaylara gelelim. Tarotlardan detay alalım. Ne durumda? Ay, bir korku enerjisini alacaktım. Böyle ters döndü bir şeylerden korkuyor. Korku bazen kendi korkularıdır. O kadar çok çeşidi var ki. Hani içsel korkularıdır. Belli bir alanı vardır, konfor alanı vardır. Oradan çıkmakta zorlanıyordur. Bazen bu kaybetme korkusudur. Yani sizi kaybetme korkusu. Bazen sahip olduklarını işte kaybetme korkusudur. Bazen gelecek korkusu. O kadar çok çeşitler var ki. Hepimizde var değil mi? Aslında biraz cesur olanlar mı hayatta kazanıyor? Ya da risk alabilenler mi? Bir laf vardır bize, korkunun ecele faydası yoktur diye. Bazen de korkmak, o korktuğunuz şeyle yüzleşmek zorunda kaldığınızda korkunun gereksiz olduğunu da anlarsınız. Çok net bir ikilem var. Aşkla ilgili ikilem var. Başka birisi ya da aşkı kabul edip etmeme, orada korku vardı ya. Özlemek belli zaten. Bakın iki tane özlem kartını iki farklı desteden verdiyse yoğun bir özlem enerjisi net var demektir kesin. Özlüyor. Yoğun bir özlem var burada. Evet. Evet, cesaret, cesur olanlar mı kazanıyor demiştim ya. Cesaret bunu duydu sanki. Sizi yanlış yapmış. Bir üçüncü kişi vakası var burada arkadaşlar. Bir üçüncü kişiden dolayı canınızı öyle bir yakmış ki. Yani diğer partner olabilir mi? Olabilir. Daha çok diğer partner anlamındadır. Veya illaki ciddi bir partner yoktur ama flörtöz davranmıştır. Mesela veya çok başkası için arkadaşımdan vazgeçemem. İşte ortamımdan vazgeçemem. <clears throat> Annemden, babamdan vazgeçemem, kardeşimden gibi gibi. Ama daha çok diğer kişi. Ve lütfen lütfen diyen birisi var burada. Lütfen. Ben yaptım, sen yapma. Şimdi şunu şuraya. Aslında net de yine de ben buraya kart aldım.
Yani baskın burç yok burada. Her zaman söylüyorum, burçların enerjisi evet gelebiliyor. Sizin burçlarınız karşı tarafın. Ama hani burada her bir kartın bize anlatmaya çalıştığı enerjidir önemli olan. Ona odaklanalım. O kişiyle ilgili bilgidir. Hani derseniz ki yay burcu ve bir ikizler, ateş ve hava etkisi var burada. Yani koç, aslan, yay. Evet, ikizler, terazi, kova. Şimdi ama dediğim gibi baskın yok, baskın burç yok. Burada ikilem var dedi. Aşkla ilgili ikilem. Aşkı seçip seçmemekle mi ilgili dedim. Ya da aşkla ilgili başka birisi mi var dedim. Hayır. Aşk net burada. Aşk yaşamak istiyorum. Adım atıp atmamakla ilgili ikilem arkadaşlar. Yani yeni başlangıç, yeni bir aşk başlangıcı yapıp yapmamakla ilgili bir kararsız. Evet ama bu kararsızlık üstüne aşk çıktığı için bu başlangıcı yapmayı isteyen birisi var. Şu an ne durumda dersem yeni bir başlangıç istiyor. Temiz bir başlangıç istiyor. Hiçbir şey hani sıfırdan, çünkü değnek ası tutkulu taze bir başlangıçtır. İster uzun süreli ilişkiniz olsun, ister sizinle yeniden ilk defa hani yeni başlayanlar için. Evet, bir ikileme başlasam mı başlamasam mı? İkilem diğer kişiyle ilgili değilmiş. Ben acaba o olabilir mi dedim. Hayır. Yeniden başlayıp başlamamakla ilgili, fakat daha çok başlamayı tercih edecek. Çünkü o kadar büyük bir özlem var ki. O kadar çok özlüyor ki aşkı özlüyor, sizi özlüyor. Yalanlar, diğer kişiler ve ne olursa olsun adım atmak istiyorum diyor. Küçük bir adım atmak. Yeni başlangıç, küçük bir adım atmayı düşünüyor. Biraz bunlar düşünce evresinde, fakat bu düşüncenin eyleme geçme potansiyeli yüksek. Neden düşünme evresinde? Hani değnekler var burada. Biraz da korkaklık kartına ters dönmüştü ya. Ondan dolayı, fakat özlem ağır basacak. Şu an ne durumda derseniz ve burada çünkü yarım kaldık. Çünkü kaderin önünde savrulduk ona göre. Aslında hiç de durum öyle değil. Sanki bir yalan durumu var ve artık güce geliyorum, merkezine geldi ve mutlu sona beraberce ulaşacağız. O bir kafes durumu var ise o kafesi kıracağız. Siz bir sınır çizdiyseniz o sınırı artık aşacağız. Yani seni ikna edeceğim modu var burada. Şurada ise şöyle bir durum var. Bir öfke var. Artık ve acı, aşırı bir acı var. Çok canım yandı. Çok sırtımdan vuruldum. Çok ihanet uğradım. Biraz da güvensizliği aşkla ilgili olabilir. Daha önce tecrübeler olabilir. Engeller olabilir. Çok öfkeli. Ve bu öfke şu acı çektikçe daha da çok öfkeleniyor. Neden dediğimde bir Azize var. Şimdi Azize burada çok net bir cevap verdi ama ilişki tipine göre bu şekillenir. Bir, şurada kılıç üçlüsünü gördüm mü? Gördüm.
Gizlilik durumu olabilir. Sırlar olabilir. Gizli saklı olan bir ilişki tipinden bahsediyorsak bu durum evet bir öfke, acı ve bu aleni yaşayamama, ortaya koyamama duygularını bu bir baskı yaratıyor. Gizlilik, gizem, gizli aşk diye yani. İkincisi, hayatında burada bir anneden kaynaklı bir öfke var burada. Bunu gizliyor, sizden bile gizliyor fakat bu büyük bir burada engel olan bir anne figürü ise, bir dişil enerji figürü ise, aslında size diyor ki siz biliyorsunuz bu ki bunun durumu, aslında ben bu kartı aldım. İlk onu söylemem gerekirdi. Siz o öfkenin de acının da sebebini biliyorsunuz. Hani ben boşuna bu kartı aldım. Onu da söyleyeyim. Gerçek cevabı da biliyorsunuz siz. Fakat ben hani yine de bir anne figürü olabilir. Anneden kaynaklı, aranızda sorun teşkil eden, bu kişiyi geren, yani bir anne figüründen kaynaklı bir öfke de var. Son bir şey söyleyeceğim. Özgürlüğe koşan sizseniz, bağımsızlaştıysanız o kişiden, sizinle ilgili bilgi alamıyorsa bu durum çok acı veriyor, bu duruma da çok öfkeli. Burada ise ne olursa olsun çok net bir şey var. Bakın aynı sıraya geldi. Şans, ikinci şans, hata yaptım, özür dilerim. Diğer kişilerden dolayı canını yaktım, özür dilerim. Beni affet, beni affet, tekrardan o şansı yakalayayım. Önce bunu yani o kadar çok net ki üçüncü kişilerden dolayı sana yanlış yaptım. Tekrardan bana o şansı ver. Ben yaptım sen yapma, ben ettim sen etme modu var burada. Lütfen lütfen diyen birisi var. Bu durumda hani bunu eyleme döker mi? Burada bir eylem potansiyeli var. Akşam onu soracağım. Biraz daha alalım. Evet. Evet, bir suçluluk var burada. Ne durumda? Evet, yıldız kartını da gördüm. Çok net bir burada bir haksızlık yapılmış. Şuraya.
Paraya tamah eden mi derler? Şu da geldi. Birisi var sanki burada. Yani güce tapan, paraya tapan derler ya. Veya para yüzünden size yanlış yapmış. Veya parasal konular yüzünden bu sorunları yaşamışsınız. Gücü seçmiş. Yani size hata yaptıysa parayı seçmiş. Veya para konuları yüzünden şurada hani aranıza bir anne figürü varsa bile burada da geldi çünkü para kraliçesi geldi. Paradan kaynaklı konular araya çok fazla girmiş. İş arkadaşlığında olanlar var mı? Var. Emek harcayan böyle bu kişi biraz fiziksel olarak kendi emeğiyle, yani el emeğiyle para kazanan birisinden de bahsedebiliriz. Böyle bir işinde başarılı birisi olabilir. İşte koşullarını değiştirmemiş, konumunu değiştirmemiş olabilir. O enerjiyi de çok alıyorum ben. Evet. Bir küskünlük var burada. Bir kırılgan enerji var. Yalnız birisi var aslında. Ne durumda dediğimde, bakın aile meseleleri de araya girmiş. Yani ailesini seçmiş, parayı seçmiş ve bundan dolayı size yanlış yapmış. Aşk yerine hani mantığı seçmiş. Veya işte ailenizle ilgili bir problem, bazen böyle şey genelleme de olur ya. Mesela sizin ailenizle bir sorun yaşar ve onu size yükler. Aileden kaynaklı sorunu size yüklemiş. Veya kendi ailesi vardır. Kendi aile düzeni vardır. Ondan kaynaklı konuları yani size yansıtmış. Bunun suçluluğu var. Daha da önemlisi sizinle aileydiniz belki. Aile kurmak istediği şurada da geldi. Ciddi düşündüğü kişiydiniz. Fakat bu kişi size yanlış yapmış. Evet. Adaletsizlik var burada. Haksızlık var. Adil olmamış. Bir şekilde bu kişi arada kaldıysa sizi değil diğer tarafı seçmiş. Veya işte yarım kaldınız. Aileydiniz, değerinizi bilme, ailenin değerini bilmedi. Yanlış yerlere gitti, yalan söyledi. Yani o kadar farklı şey var ki burada. Ama bir adaletsizlik var ve bunun yoğun suçluluğunu hisseden birisi var. Yani şöyle diyebiliriz. Kendi aile düzeni varsa, işte gücünün kaynağı, parasının kaynağı, siz sonradan dahil olduysanız bu konuda da biraz ikilemde hala. Hani size adım atmak istiyor, telafi etmek istiyor ama haksızlık olur mu formatı var. Şurası çok karışık geldi biliyor musunuz? Şu üst taraf çok netti. Ne durumda diyorum? Bakın. Bir takıntı durumu var.
Yani burada hala tekrar söylüyorum, bir seçim durumu var ise sizi seçtiği zaman düzeni bozulacak. İşte maddi yönden sarsılacak. İşte kendi aile düzeni var. Bir işte engel var. O mu siz mi? Size takıntılı, sizi unutamıyor ama bir taraftan o düzeni var. Çok net bir ikilem aldım ben burada. Olanlar bakın net olarak o hikaye, siz kendi hikayenizi siz biliyorsunuz. Bazılar için paradan kaynaklı çok net bir engel girmiş araya. Çok çalışması, çok kazanması gerekiyor. Paraya o yüzden takıntılı olmuş bu kişi. Yani paradan dolayı hayatı boyunca çok sınanmış, ilişkinizde de aileler arasında belki böyle konu oldu. Çok sınanmış ama yani bunu aşması gerekiyor, çok çalışmam gerekir diyor. Bundan dolayı kırgınlıklar olmuş. Buna takıntılı. Şöyle söyleyebilirim, dediğim gibi üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki tipinden bahsediyorsak kendi ailesi, mesela sizin de düzeni vardır. Diğer kişi dahil olmuştur. Sonradan düzenini bozduğu için suçluluk hissediyor. Sizinle aile düzenini bozduğu için, ama diğer taraftan da bir türlü diğer tarafı da aklından atamıyor. Böyle bir durumda ve odağını değiştirmeye, çalışmaya, işe güce vermeye çalışıyor. Tam tersi, bu kişinin bir düzeni vardır. İşte parası, aile düzeni, çalıştığı bir işi, ama siz sonradan dahil olduysanız sizi aklından atamıyor. Ama kaybetmekten korktuğu düzeni de var. Ve odağını işe güce odaklanmaya çalışıyor. Odağını değiştirmeye çalışan birisi var. Dediğim gibi burası çok karışık verdi. Burada ise bir şans kartı var. Ve geçmiş konusu. Yani sizi çok beğenen birisi var. Fiziksel anlamda beni beğeniyorum diyorsanız kesinlikle. Veya şu an siz ulaşılmaz durumdasınız. Size çok hayran ya. Aşırı bir hayranlık var burada. Aşırı bir beğeni var. Buradaki yıldız kartın çizimi farklı diye. Aşırı bir beğeni var. Sizinle mutlu olmak istiyor. Fakat geçmişten getirdiği sorunlar da var. Geçmiş konular da var. Ya siz onu affetmeyeceksiniz. Ya işte ailesiyle ilgili sorunlar var. Veya arada para konuları var. Aranıza girmiş diğer konular var. Bunları çözüp, şurada anlattım. Aynı şeyleri tekrar anlatmayayım. Bunlarla yüzleşmesi gerekiyor. Ve bu durum çok büyük bir depresyon konusu. Yani kafası allak bullak, dediğim gibi öyle bir karışık ki. Ve bu haksızlığı çözmesi gerekiyor. Netleşilmesi gerekiyor. Bu durum acı veriyor. Bu durumdan çıkmakta da zorlanıyor.
Çünkü büyük bir adım atması gerekiyor. Büyük bir cesaret gerektiriyor. Şurada vardı ya. Çok büyük büyük cesaret gerektiriyor. Bunu yapabilir mi? Yapamaz mı? Bunu sorguluyor. Çünkü yani burada bir güçlü bir kadın figürü var. Ve bu kişi çok yorgun. Pili tükenmiş durumda. Siz gittikçe belki güçleniyorsunuz, o kişi gittikçe zayıflıyor. Daha çok ben burada bir anne figürü, dişil enerji figürü, para, güç, en çok da parasal konular, güç konusu, gücü kontrol eden bir kadın figürü. Şurada da çıkmıştı hatırlarsanız. Bu durumu aşması gerekiyor. Fakat yorgun hisseden birisi var. Aşırı yorgun hisseden birisi var. Çok ikinci bakın detay aldığımızda kafası çok karışıyor. Şurada çok net geldi fakat burada karışık. Dediğim gibi akşam da alacağım. Anneden kaynaklı, güçten kaynaklı, paradan kaynaklı net bir karmaşa var. Sizin enerjiniz olgun yaştaki birisi ama daha çok bir anne, gücü kontrol eden, bu kişiyi de kontrol eden birisi var sanki. O enerji çok etkiliyor bu kişiyi. Şimdi konuşturalım. Karşınızda olsa ne söylermiş? Bakın beni de yordu. Enerjisi öyle bir yorucu ki. Şurası çok net geldi. Sevindim yani ama sonrası çok yorucu geldi. Yine ikili ilişki, diğer partnerlerin olduğu ilişki tipine göre. Sen son zamanlarda seni çok özlüyorum. Yani buna çok nokta zaten. Nerede özlem kartı? Kaç tane özlem kartı verdi? Sizi çok özlüyor. Eski sizi özlüyor veya göremiyor, çok özlüyor. Aşırı bir özlem var. Aşırı bir özlem var. Burada ise diğer partnerlerin oldu. Belki yanlış zamandım, belki yanlış yerdim ama kesinlikle yanlış insan değilim. Nokta. Nokta. Çünkü diğer partnerin net olarak olduğu ilişki tiplerinde. Evet, yanlış zaman, yanlış yer. Ama aslında ben iyi bir insanım, doğru insandım ama geç kaldık. Veya işte diğer partnerlerin olduğu bir ilişki tipi ama beni yanlış bilme diyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Akşam açılımında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.